Merhaba arkadaşlar, bugün tabii ki de Roblox'ta ne oynayacağız? Murder Mystery 2 oynayacağız. Bu arada bir 4. saniyeler zıt diye bir ses geldi. Özür dilerim. Bu arada arkadaşlar Murder Mystery 2 hiç kanalımızda yoktu videosu. Bugün de çıkarım dedik. 70-80. videolarımızda falan. Normalde şu an kaçıncı videomdur? 110. videomdur ama 30'a yakın video sildiğimden dolayı o yüzden öyle oldu. Oh, silaha bak. Cebimde silah var. Dur, 7'ye basınca oy. Get me last me. Alabi hafızati. Merhaba. Falan diyor. Tamam, basalım. 4. Yuhu, neşeliyim. Çok neşeliyim. Gülmek. <laughs> Güldürüyorsun beni kardeşim. Dur. Dans 1. Dans 2. Let me dans etti. Dans etti. Hadi toplanın. Dans 3. Tamam neyse. Adama bak. 32 biz. Adamın böyle garip bir havası var. İnvanterimize bakalım ve hiçbir silahımız yok. Çünkü hiçbir oyun girmedik aga. Bir sonraki haritaya oy ver. Tamam. Bu arada şuralarda gizli bir yerler vardı diye hatırlıyorum ben. Evet varmış. Evet neyse. Masum hadi. Masum. Katil olma şansım zaten 3'müş. Tamam masumuz. Bu arada çok masumuz biz. XP veriyor bana. Paraları toplayalım. Lazım olur. Tamam. 7-8 coin'im oldu. Şunu kapatalım. Şurada falan bir şeyler var. Tamam biz normal bu arada arkadaşlar şey gibi oynayalım yani sakin, böyle sakiniz, hiçbir şey yok. Ah ne güzel uyandım bugün. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey hem de. Çalışma günü. Duvardan arkaya bakmak bile çok normal. Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Blade eğitimi, Money teşekkürler. Bismillah, bismillah, bismillah. Geliyor adam. Burada katil orada.
Abi. Oh. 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 Oradan vurdu. Tamam. Let me. Neyse biz de bu harita şey yapalım ya. Belki haritada gizli bir yer vardır. Biz hiç bilmiyoruz ya. Bakalım şöyle bir şeyler falan. Bakalım etrafa. Buraya bir şeyler koymuşlar mı? Buraya falan koymuşlar mı? Şöyle bir giriş var. Dın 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 dın. O buraya güncelleme gerek ya. Öyle gezinmemiz için. Merhaba. Oturmuş adam. Baksın orada. Neyse. Hayır. Ha. Inventory. Shop'a girelim. Shop. Tabii gizemli kutu. 2 al. Sıfır anahtarım var. Açık box. Box. Yani box. Neyse. Kahraman. Kahraman oğlu kahraman. <laughs> Tamam. Bir pahalısız bir şey var mı ki? Yok. Glass, glass, glass. Klasik. Bıçak kutuları var. Noel kutusu mu? Güçler şimdi böyle garip garip güçler. Masum. Katil olmuş adam 7'ymiş. Çok katil bir insan. Oy. Hadi gel arabaya atlayak. Survivor XP bedava 5 XP kazanıyorum. Çok kolay. Çok kolay XP kazanmak. Şöyle alalım. Alamadık. Alalım paraları. Bize, bu bıçak parası. 2 lira. Oh. Oh oh oh. Var ya zengin olduk kıza. Aşağı atla. Nereye gidiyorum? Merhaba.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi o bu arada tam öğrendik kim olduğunu. Abi Şerif hiçbir şey yapmıyor bu arada. Burada paralar topluyoruz ya. Tam 31 paramız var şu an. Bu muydu? Yok, daha normal bir insan. Evet o daha normal bir insan. Let me kill. Ne yapayım? Bu arada ben adamın yanından geçtim değil mi? Böyle, evet, bu beni öldürmedi. Kapak tamamlandı. Vay arkadaş. Niye ama tamamlanıyorsun? Burada 1000 XP verecek herhalde. Kaç? Eolo güç, Eolo güç, Eolo güç. Hayır. Hop. Hadi. Ah be. Şimdi 40 para verdi mi bana? Bir levelim ne abi? Inventory. Efektler, güçler, ayak izleri. Gücüm abi bulmuş. <laughs> Tamam. Hadi abi. O evet, ikinci level oldum. İşte bu. Of of of, görevler görevler. Evet. Tamam. İki level oldum. İnanılmaz. 2 level oldum. Oo. Let me how değil. Ama. Ama. Mükemmel. Tamam.
Ha. Tamam abicim. <clears throat> Arkadaşlar, katil kesinlikle ben değilim orada. Bana inanmayın. Bir havası demek ki bir şey. Güce bak oğlum. Adamların izlerini takip edebiliyorum. Gel buraya. Ha, ben gider tamam.
Alo. Ne yapıyorsunuz? Oh iyi yaptım.
Hadi hadi hadi, öldür öldür, öldürmem lazım.
Uykum geldi. Film seyrediyordum.
Öldürmem lazım.
Bir de barbunya koydum pişiyordu.
Çok bağlandım. Abi öl.
Dedim ızgalayı kalmayı onu yapmadım. Öyle. Pazardan barbunya aldım. Ay çok koydum. 22 lira. Yok yok anne hiçbir şey yok.
Gel buraya, gel buraya. İşte böyle eologik.
Öyle öyle. Daha bir kere yiyorum.
Hadi işte bu.
Yarım kilo da ondan aldım gene. E, toplam iyi yakın anne. Vallahi
Gel buraya, gel buraya.
evet.
Ziyaret. Selam.
Ben Kaan. Adam olacaksın. Ben Kaan. Şöyle bakın bakın bakın. Oy Şerif. Şimdi içinden geçtim. 4900 level. Mükemmeliz arkadaşlar. 7 mouse'umu yok ettim.
Tamam, nasıl yaparsın?
Yok ettim ve Şerif'i de öldürdüm.
Orada kızartıyorlar ya.
Ve öldürürüm. Dedim ve öldürdüm.
Bula bula bakayım ben o tarifini sana.
Çok kolay. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar yeter. Epic Games videosunda görüşürüz ve bay bay.
Haşlıyorlar galiba onu. Tamam.